Müsaade et konuşayım ya, sana ne ya?
Siz geliyorsunuz, siz. Siz geliyorsunuz.
Bakın değerli memur arkadaşlar. Biliyoruz siz görevinizi yapıyorsunuz. Ve biliyoruz bunu yaparken de üzülüyorsunuz.
Taş kondurmaz, taş.
Ama karşınızda demokratik hakkını kullanmak isteyen sadece şu partinin önüne bir yakıt deposu, benzin deposu sembolü koyacağız.
Lan hapise girer size laf ettirmez be.
Oraya bomba koymayacağız. Bir şey yapmayacağız. Bu şımarık saltanatı korumak size bu haliyle düşmez. Devleti korumak hepimizin işi. Milleti korumak, demokrasiyi korumak da sizin işiniz ama. Bu demokratik bir hamledir.